Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Problemlerden devam edeceğiz. Çok güzel bir soru yine. Ephesus yayınlarından seçtiğim soruyu. İsterseniz hemen soruya başlayalım. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Yorum bırakabilirsiniz. İstediğiniz konu varsa o konuyla alakalı sorular çözmemi istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Ekstra video fikirleriniz varsa işte hocam hani 3 tane soru çözün, 5 tane soru çözün, şöyle bir format yapalım derseniz de yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Soruya geçelim isterseniz. Güzel bir soru demiştik. Soruyu birlikte okuyarak bakalım. Problemlerde tekrar söylüyorum bak. Problemlerde yavaş yavaş okumanız gerekiyor. Yavaş yavaş okudukça denklemi kurmanız gerekiyor. Kafada denklemi kurmanız gerekiyor aslında. Daha sonra kağıda aktarabilirsiniz. Asla şu hatayı yapmayın. Sorunun tamamını okuyayım, ondan sonra denklemi dökeyim dersen abi kötü olur, sıçarsın, çok basit. O nedenle de sen mutlaka adım adım soruları okumalısın ve soruları okuduktan sonra da denklemi kurmaya başlayabilirsin. Hadi başlayalım isterseniz. Bir restoranda aşçı olarak çalışan Tuğrul ve Remzi'nin bir porsiyon Akdeniz salata ve bir porsiyon acılı tavuk hazırlama süreleri tabloda verilmiştir diyor. Yani bizde restoranda çalışan iki kişinin bilgileri verilmiş. Bakalım tabloyu isterseniz. Yukarıdaki hani okuduğum kısımdan çıkartmam gereken ekstra bir şey yok. Aşağıda tablo verilmiş. Tabloya bakalım. Ne diyor? Tuğrul'un hazırlama süresi ve Remzi'nin hazırlama süresi. Ne için bu süreler? Akdeniz salatası hazırlayacakmış ve acılı tavuk hazırlayacakmış. Bak dikkat et. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Tuğrul'un hazırlama süresi Akdeniz salatasını 3 dakika, acılı tavuğu 4 dakika diyebilirsiniz. Ya da Remzi'nin Akdeniz salatasını hazırlama süresi 5 dakika, acılı tavuk hazırlama süresi de 6 dakika diyebilirsiniz. Güzel tabloyu inceledik. Devam edebiliriz artık. Ne diyor bak dikkatle oku. Bu restoranda öğlen servisinde 20 porsiyon Akdeniz salata. Bunu boyayalım arkadaşlar. 20 porsiyon Akdeniz salata ve 35 porsiyon acılı tavuk siparişi alınmış. Tamam. Yani bana siparişlerin bilgisini vermiş. Acaba kim neyi hazırlayacak? Sonuçta yukarıda hazırlama süresi verildi. Muhtemelen de soruda hazırlama süreleriyle alakalı bir şey sorulacaktır diye düşünüyorum ben. Sonra Tuğrul Akdeniz salata, Remzi ise acılı tavuk hazırlamaya başlamıştır. Bak ne diyor?
Tuğrul Akdeniz salata hazırlayacakmış. Remzi ise acılı tavuk hazırlamaya başlamıştır diyor. Arkadaşlar şimdi bakalım tabloda hangi dakikaları alacaksınız? İlk başta ona karar verin. Tuğrul Akdeniz salata. Tuğrul Akdeniz salata. Aha da burası 3 dakika. Tamam. Remzi acılı tavuk. Remzi ve acılı tavuk yani 6 dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar soruya şöyle devam edebiliriz istersek. Hani 3 dakikada bir hazırlıyor ya Akdeniz salatayı. Diğeri 6 dakikada bir hazırlayacak. O zaman ben acaba ne kadar sürede tamamını hazırlayacaklar diye düşüneyim. Olur mu? Bakın Akdeniz salata kaç porsiyon? 20 porsiyon. Şimdi 20 porsiyonu 3 dakikadan porsiyonu için bir 3 dakika kullanmıştı. 20 çarpı 3'ten 60 dakika süre harcayacaktır. Kim? Bunu harcayacak olan Tuğrul. Tamam. Yani Tuğrul kendi üzerine düşen siparişleri bitireseye kadar 60 dakika süre harcayacak. Mükemmel. Devam ediyorum. Remzi ise acılı tavuk hazırlayacaktı. 35 tane hazırlayacak. Yani 35 tane acılı tavuğu 6'şar dakikadan çarpalım. 6 kere 5 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 3 18. Elde var 3 vardı 21 oldu. Yani 6 çarpı 5 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 3 18 3 de elde var 21. Bir an tereddüt ettim. Acaba yanlış mı çarpıyorum diye de. Ama doğru çarptık değil mi? Doğru. Remzi 6 dakikada hazırlayacak. Acılı tavuk hazırlayacak. 35 porsiyon acılı tavuk. Tamam. 35 çarpı 6'dan 210 dakika. Yani bunu hazırlayan kim? Bu arkadaşı hazırlayan Remzi. Yani ben şunu söyleyebilirim direkt bak. Daha ne sorduğunu bilmiyorum ama şunu buldum. Tuğrul'un kendi üzerine düşen siparişi tamamlaması için 60 dakikaya ihtiyacı var. Aynı şekilde Remzi'nin kendi üzerine düşen o hazırlama evresini 210 dakikada yapacağını biliyorum. Yani Tuğrul'un 60 dakika ihtiyacı var. Remzi'nin 210 dakika ihtiyacı var diyebilirim. Çok güzel. Ne diyor soruda, devam edelim isterseniz. Çünkü şu ana kadar eldeki verilen bilgiler ışığında ben maksimum ne yapabilirler onları bulmuş oldum. Devam ediyorum. Siparişteki sayıya ilk ulaşan aşçı vakit kaybetmeden diğer aşçıya siparişleri hazırlamada yardım ettiğine göre demiş. Bak olay şu. Siparişleri bitiren ilk aşçı diğer aşçıya yardıma gidecek. Bu arada Tuğrul 60 dakikada bitiriyor. Remzi 210 dakikada bitiriyor. Abicim çok basit. Hangisi daha önce bitirir? Tabii ki de Tuğrul daha önce bitirir değil mi? Çünkü 60 dakikada bitiriyor Tuğrul. O zaman 60 dakikada ne yapacak bu Tuğrul? 60 dakikada işini bitirecek. Tuğrul işini bitirdi. Tuğrul Remzi'ye yardıma gidecek. Peki acaba şu aklıma geldi benim.
Remzi Tuğrul işini bitiresiye kadar, yani yardıma gelesiye kadar, Tuğrul yardıma gelesiye kadar acaba Remzi ne kadar acılı tavuk hazırladı? Bunu düşünüyorum ben şu an. Çünkü benim aklıma bu geldi. Yani Tuğrul 60 dakikada işini bitirdi. Acaba 60 dakika boyunca Tuğrul kendi işini yaparken Remzi 60 dakikada ne yaptı? Remzi 60 dakikada ne yapmış olabilir? Bak çok basit. Bir tane acılı tavuğu 6 dakikada hazırlıyordu. O zaman 60 dakikada toplamda 10 tane acılı tavuk hazırlayacak. Yani Tuğrul yardıma gelesiye kadar Remzi kendi üzerine düşen 35 tane acılı tavuk üzerinde 10 tanesini bitirmiş olacak. Çok basit mantık, anlaştık mı? Ne yaptım? Tuğrul işini bitiresiye kadar, ki Tuğrul daha önce bitirmiş işini. Tuğrul işini bitiresiye kadar acaba Remzi ne kadar bir tavuk hazırladı? Bir tavuğu 6 dakikada hazırlıyorsa 60 dakikada 60 bölü 6'dan da 10 tane tavuk hazırlayacaktır dedik. 60 dakikayı 6'ya böldük, 10 tavuk hazırlayacaktır dedik. Yani mantık şu. Bir tavuğu 6 dakikada hazırlıyorsa 60 tavuğu 60 dakikada kaç tavuk hazırlar? Kaç tavuk hazırlar abicim? Çok basit. 10 tavuk hazırlar. Yani Remzi 10 tane tavuğu bitirdi. Buraya kadar okeyiz. Daha sonra Tuğrul yardıma geldi. Bu arada arkadaşlar Tuğrul'la Remzi'nin hazırlaması gereken geriye kalan 25 tane acılı tavuğu var değil mi? 25 kalan acılı tavuk var. Çünkü 35 tane tavuktan 10 tanesini tek başına Remzi hazırlamıştı. Şimdi ben aklıma şu geldi. 35 tane tavuktan 25 tanesi kaldıysa yapılması gereken, acaba ikisi birlikte ne kadar sürede bitirecek? Değil mi? Sonuçta Tuğrul da yardıma geldi. Remzi de zaten o işi yapıyordu. Acaba bu ikisi geri kalan acılı tavuğu ne kadar sürede hazırlar? Bunun için de şuna dikkat edeceksin. Hemen acılı tavuk sürelerine bakalım. Tuğrul 4 dakikada hazırlıyor. Remzi 6 dakikada hazırlıyor. Bak dikkat et. Tuğrul 4 dakikada bir tane acılı tavuk yapıyor. Doğru mu? Acılı tavuk yapıyor. Peki Remzi ne yapıyor? Remzi de 6 dakikada bir tane acılı tavuk yapıyor. Tamam, buraya kadar okeyiz. Şimdi acaba 25 tane kalan tavuğu birlikte ne kadar sürede harcarlar? Bu şekilde verildiğinde arkadaşlar genelde süre eşitlemesi yapın. Acaba aynı sürede ne kadar acılı tavuk hazırlayacaklar? Bu tarz veriler gördüğünde sen mutlaka sürelerini eşitle. Bunu işçi problemleri içerisinde bolca görüyorsunuz zaten. Sen bu tarz sorularda farklı işçilerin yaptıkları işle alakalı bilgileri kıyaslayabilmen için sürelerin eşitlemesi gerektiğini düşün her zaman, tamam mı? Süreleri eşitleyelim isterseniz. Yani 4 dakikada bir acılı tavuk, 6 dakikada bir acılı tavuk, 4 ile 6'yı eşitleyeceksiniz. 4 ile 6 kaçta eşitlenir abi? 12'de eşitlenir. O zaman 12'de eşitlemek için ne yapacaksın?
Bu arkadaşı 3 ile çarpacaksın. Bu arkadaşı 2 ile çarpacaksın. Çok basit bak. 3 ile çarptığın zaman şunu söyleyebilirsin artık. 12 dakikada 3 ile çarptığın zaman 3 tavuk. Tamam. 2 ile çarptım bunu yine eşitlemek için 12 dakikada 2 çarpı 1'den 2 tavuk geldi. Neden bunu yapıyoruz biliyor musunuz? Bak şu cümleyi kullanmak için bunu yapıyorum aslında ben. 12 dakikada birlikte toplamda, aha da bak toplamda 5 tavuk yapabilirlermiş. He, bak dikkat et. 12 dakikada birlikte 5 tavuk yapabilirlermiş. Zaten bu cümleyi kullanabilmek için ya da bu cümleyi söyleyebilmek için ben bu denklemi bu şekilde oluşturdum. Yani buradaki o genişletme işlemleri yapmamın sebebi tamamen bu cümleyi kullanabilmem. Şunu söylüyorum artık. 12 dakikada 3 tavuk, 12 dakikada 2 tavuk. Yani 12 dakikada kaç tavuk oldu? Toplam 5 tavuk oldu. O zaman şunu söyleyelim. Bu arkadaşlar, bak bu arkadaşlar 12 dakikada ikisi birlikte 5 tavuk hazırlayabiliyordu. Hazırlaması gereken 25 tavuk var. Acaba 25 tavuğu ne kadar sürede hazırlayacaklar? X dakika diyelim. Çok basit. 5 25'e dönüşmüş. 5 katına çıkmış. 12'de 5 katına çıkacak. X'i sen buradan 60 olarak kabul edeceksin. Burada doğru orantı vardır arkadaşlar. Çünkü dakika arttıkça hazırladıkları tavuk sayısı da artar. Burada tamamen bir doğru orantı var diyebiliriz. O zaman şunu söyleyebiliriz, bak dikkat et. Tuğrul'la Remzi ilk başta tek başlarına 60 dakika çalıştılar değil mi? Sonuçta Tuğrul 60 dakikada kendi üzerine düşeni yaptı. Remzi de 60 dakikada kendi üzerine düşeni yaptı. 60 dakikadan sonra artık Tuğrul Remzi'ye yardıma geldi. Tuğrul Remzi'ye yardıma geldikten sonra ne kadar süre çalıştılar? Aha da 60 dakika çalıştılar. Yani şunu söyleyebilirsiniz. Tek başlarına 60 dakika, ikisi birlikte 60 dakika çalıştılar ve toplam 120 dakikada işi bitirdiler. Bize ne sormuş? Tüm siparişlerin hazırlanması ne kadar süre sürmüştür diye sormuş. Ay yanlış işaretledim. Zaten ben de onu bulmuştum. 60'ar dakika kendileri çalıştı. 60 dakika birlikte çalıştılar ve 120 dakikada işi bitirdiler. Yani bize sorulan sorunun cevabı 120'ymiş. Bu tarz sorularda her şey denklem demek değil. Düşünmek önemli, yorumlayabilmek önemli. Okuduğun o bilgilerden çıkardığın detaylar önemli. Oradan çıkardığın cümleleri mutlaka kafanda kurgula. Acaba burada bizden ne istenmiş? Bunları düşün. Ben fark ettiyseniz matematik yapmadım burada. Matematikten ziyade tamamen soruyu yorumladık ve soruyu yorumladıktan sonra da olayı bitirdik. Soru yorumlaması çok önemlidir. Çok soru çözmekle bu gerçekleşebilir ancak. Soruyu yorumlamak istiyorsanız da mutlaka bol soru çözün. Bu tarz soruları bol bol izleyin. Benim geçmişe dönük videolarım da var. Onları da mutlaka izleyin. Hani geçmişteki çözdüğüm sorular da güzel sorular. Hani şu an yeni atıyorum diye bunlar daha güzel soru değiller. Geçmişteki çözdüğüm sorular da önemli. Şimdiki çözdüğüm sorular da önemli. Bol bol soru çözmeye dikkat edin arkadaşlar. Bu soru hem TYT'de hem MSÜ'de hem de KPSS sınavında çıkabilecek bir tarzda bir soru.
Güzel bir soru. ÖSYM'nin yazdığı sorulara benzer bir soru. Efesus Yayınlarına buradan yine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel sorular yazıyorlar ve bize çözmemiz için de izin verdiler. Bir dahaki soruda inşallah arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın. Motivasyonunuzu kaybetmeyin. Her geçen gün sınav yaklaştıkça siz de kendinizi sınava hazır hale getirmeye çalışın. Çok sağ olun izlediğiniz için. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.